Bu element enerjisinin gücü mü?
Oo lay lay, aynen öyle.
Gel hadi Megatron!
Bana karşı mı koyacaksın Optimus?
Şimşek enerjisi! Lightlong kesi! Lightlong kesi şimşek patlamasıdır. Engellesen bile seni uyuşturur.
Oo, demek şimşek enerjisinin gücü bu.
Lord Megatron, üzgünüm. Gardımı düşürdüm.
Hmm, önemli değil. Söz konusu saf güç ise sen daha üstünsün. Volca, savaş tarzımızı değiştiriyoruz.
Tamam. Uh, alev enerjisi! Jurassic top ateşi!
Lightlong, hazır mısın?
Evet, lay lay lay.
Evet.
Şimşek de en az ateş kadar güçlüdür bak.
Şerefsiz!
Evet. Bu vahşi kenetlenmeydi.
Benim de ilk seferimdi var ya ve bence iyi ilerliyorum. Belki de şu efsane gerçektir.
Efsane mi?
Evet. Bir gün gökten bir kahraman gelecek ve beş elementin gücünü alacak. En kuvvetli kılıcı kullanarak kötülüğü bile yenecek. Efsanemiz bu işte. Optimus o kahraman. Gökten gelen cesur kişi yani.
Kötülüğü dahi yenmek mi?
Optimus, bu gücün potansiyelini gel de göstereyim sana.
Ne?
Element enerjisinin daha öte potansiyeli. Gel Leafback.
Evet, hadi dalalım. Leafback gücü budur. Volca, kafanı daha çok kullanmalısın. Bak böyle.
Kafanı kullanmaktan anladığın bu mu senin?
Evet, evet, evet.
Bununla element kalkanına bir adım daha yaklaşacağım.
Element kalkanı mı?
İşte geldim.
Vahşi kenetlenme.
Doğal yıkıcı.
Alev çimeni Megatron.
Şaka mı bu? İki kolda da vahşi kenetlenme mi?
Optimus, gücüm karşısında yok ol.
Optimus, hayır!
Hmm.
Jurassic yaprak ateşi!
Dönüş!
İşte bu dinozorlar ve Lord Megatron'un gücü. Yok olun şimdi.
En güçlü biziz.
Optimus.